Merhaba gençler, şimdi sizinle kareköklü ifadeler konusunun alanı tam kare karelerden dikdörtgen oluşturma sorularını inceleyeceğiz. Hadi gelin soruyu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt, alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgeleri aşağıdaki gibi ayrılmıştır. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Şimdi bu tip sorularda da hep her soruda da şunu yapacağız. Adım adım sorunun ne anlattığını anlamaya çalışacağız. Bir en başta ne diyor? Dikdörtgen şeklinde bir kağıdım varmış. Hepsinden bahsediyor. Alanları santimetre kare cinsinden 10'dan büyükmüş bunların her biri. Yani alanları 10'dan büyük olacak. Bunu da tamam. Ve alanları tam kare bir de pozitif tam sayıya eşitmiş. Tamam. Şimdi burada bir duruyorum. Tam kare pozitif sayılar neler? Onu söyleyeyim. 0 pozitif değil ama burayı da dahil edeceğim. Sırf bunu bilin diye. 0 da bir tam karedir. Ama tabii ki buradaki şeyime girmeyecek. Sorumun içine girmeyecek pozitif olmadığı için. Sadece bilgi olarak dursun diye yazıyorum. 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36 diye gider bu şekilde. Tamam. Bunlar benim neyimdir? Tam kare sayılarımdır. Yani bir sayının karesi olan sayılardır. 0, 0'ın karesi, 1, 1'in karesi, 4, 2'nin karesi, 9, 3'ün karesi diye gider. Bize demiş ki 10'dan büyük. Demek ki şunlar olmayacak. Demek ki en az 16, 25, 36 şeklinde ilerleyecek bunların alanları. Tamam, bu bilgi de bizde. Bunlar karesel bölgeymiş. Bu da tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Eşit alanlı bölgeler aynı harfle gösterilmiş. Yani A ile A'nın aynı alana sahip olması lazım. C'ler de aynı alana sahip olması lazım. Tamam, çok güzel. Şimdi ne istiyordu bizden? Bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç olsun istiyor. Şimdi en az istiyorsa ben en küçükten vermeye başlamam lazım ve bu gibi sorularda en küçük şekli bulmam lazım. Buradaki de şeklen baktığımızda en küçüğü kim? A. Demek ki bunun alanını ben 16 verirsem, neden 16 verdim? Çünkü 10'dan küçükleri kabul etmiyorum. Çünkü 10'dan büyük olsun istiyorum. 10'dan da büyük en küçüğü en az dediğim için 16. 16'yı aldığımda bu bir kare ise bir kenarın uzunluğu nedir? 4'e 4'tür. Bunları 4'e 4 yazdım. Tamam, çok güzel. Ne oldu bak? 4, 4. O zaman burası da 4, 4. Yani 8. O zaman burası da 8, burası 8. Neden? Bunlar kareydi. Tamam, çok güzel. Ne oldu buranın hepsi? 12 oldu. Yani 4 artı 8'den 12. O zaman 2C'nin kenarlarının toplamı da hani 12 ise ben bunları 6, 6 diye paylaştırırım. Çünkü hepsi 12 idi bu kenarı. Şimdi burası 6, 6. Çok güzel. Burası da 6. Zaten burasının hepsini 12 bulmuştum. O zaman buranın da hepsi 12 olması lazım. Ve burası da 12 olması lazım. Şöyle kırmızıdan görünmüyor. Evet, tamam.
Her şeyi buldum o zaman. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi ne yapacağım? Ne istiyordu benden? Bu şeklin tamamının alanı. Tamam, çok basit. Kısa kenarı ne oldu? Büyük şeklin 12. Uzun kenarı ne oldu? Toplarsam 8, 12 daha 20, 26. Bunu buna çarpacağım ve sonucu bulacağım gençler. 2 ile çarptım. 52, 26 topluyorum. 2, 1, 312 benim cevabım oldu gençler buradan. Çok da basit bir soruydu. Bu şekilde çözerseniz gençler. Şimdi aynı sorunun sayıları farklı. Bir tane daha size bıraktım. Tamamen aynısıdır. Bu şekilde çözmeye çalışırsanız çok rahatlıkla çözeceğinize inanıyorum gençler. Kolay gelsin, size güveniyorum. Cevabı açıklamalarda.